İyi geceler değerli izleyenler. A Haber ve A Haber Radyo ortak yayınında Gece Ajansı'na hoş geldiniz. Saatlerimiz artık 01.33'ü gösteriyor. Çok önemli bir röportaj ekranlara geldi biraz önce. 7 Ekim'den sonra dünyada ilk verdiği röportajdı Hamas lideri Haniye'nin, çok özel bir işti. A-News yayın koordinatörü Orhan Salih bu röportajı gerçekleştirdi. Eline sağlık Orhan Salih, çok güzel bir röportajdı. Tabii ki konuklarımızla değerlendireceğiz bu önemli röportajı. Doktor Kemal Olçar, uluslararası ilişkiler uzmanı, Skype konuğumuz. Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Diğer konuklara da iyi geceler.
Çok teşekkürler. Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger, uluslararası ilişkiler uzmanı. Sayın Ülger hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Sinan Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İsmail Cingöz, uluslararası siyaset uzmanı. Sayın Cingöz, siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk hocam. Sizlere, kıymetli hocalarıma ve izleyicilerimize iyi geceler ve iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ve doçent doktor Abdullah Aydın, akademisyen. Sayın Aydın siz de hoş geldiniz. İyi geceler dileyelim.
İyi, hoş bulduk. Ben de iyi geceler diyorum herkese.
Çok teşekkürler. Sayın Cingöz sizinle devam edelim. Bu Kuvayi Milliye benzetmesini de konuşalım elbette. İsrail terör örgütü ilan etti Hamas'ı. Tabii ki Avrupa'da karşılık bulmadı bu. Hiç kimse terör örgütü olarak görmedi. Nasıl değerlendirmek lazım bu görüşmeyi?
Şimdi hocam, İsrail neden Hamas'ı terör örgütü olarak gördü? Çünkü İsrail Filistinlileri rehin alıyor ve onlara cezaevlerinde türlü işkenceler yapıyor ve Sayın Haniye de bugün açıklamalarında İsrail'in tutukladığı ve gözaltına aldığı insanların birçoğunu tekrar göremiyoruz. Onları bir idam ediyor ya da uzun yıllar cezaevlerinde tutuyor diye belirtti. Buna mukabil Hamas da İsraillilerden rehin almaya ve ileride süreç oluştuğu zaman takas etme yöntemine girdiğinden dolayı İsrail Hamas'ı terör örgütü olarak kabul etti. Yani bir karşılıklılık ilkesi karşılığında, yani siz bizden esir alırsanız biz de sizden alırız ve vakti zamanı geldiğinde bunları takas olarak kullanırız mantığıyla ve yani mütekabiliyet çerçevesinde uygulanan bir yöntem.
Fakat Birleşmiş Milletler nezdinde terör örgütü olarak tanınması için de yapılan girişimler reddedilmiş oldu. Yani uluslararası hukuk açısından bir terör örgütünün olmadığını burada bu vesileyle söyleyelim. Yani uluslararası hukuk açısından terör örgütü olmayan bir yapılanmaya İsrail'in terör örgütü demekle terör örgütü olmayacağını da buradan Türkiye bir kez daha deklar etmiş oldu. Kendi yaptıkları işkenceleri, zulümleri, soykırımları, katliamları görmezden gelen İsrail ve yandaşı Batı, Hamas'ın almış olduğu esirler nedeniyle terör örgütü olarak görüyor. Ve uygulama yöntemiyle de ve mücadele yöntemiyle de Kuvayi Milliye'ye benzerliği var ve Sayın Erdoğan da buna dikkat çekmiş oldu.
Çok teşekkürler hocam. Devam edelim. İsmail Hocam, sizinle devam edelim. Refah Kara Operasyonu konuşuldu. Amerika Birleşik Devletleri destek veriyor. Tepkiniz ne olur dedi. İsrail işgal arkası katliam yapmaya yeminli. ABD'nin yaptıkları yalan dolan dedi. Amerika Birleşik Devletleri silahlarıyla bizi öldürdüler dedi. Amerika Birleşik Devletleri ateşkese karşı veto verdi dedi. İsrail'e koşulsuz destek veriyor. Amerika Birleşik Devletleri aldatıyor bizi dedi. Ne söylersiniz?
Hocam, Batı'nın ikiyüzlülüğünün vücut bulmuş hali Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail ve İsrail'e desteği ve Gazze Şeridi'nde bugün yaşanan katliamlara göz yummasıdır. Öyle bir şey ki İsrail kurulduğu ilk günden itibaren 1948'de İngilizler tarafından Filistinlerin toprakları gasp edilerek kurulmuş bir devlet hali hazırda. Yani 1948'de Yahudilerin elinde %6 toprak varken %55 İsrail'e toprak vererek kurulmuş bir devlet ve o günden bugüne kadar sürekli işgal eden, işgalci ve katliamcı bir İsrail görmekteyiz. Bunu kurulduğu ilk günden beri unutmamak lazım. Yani bunlar yaşanırken ve silah desteği verirken ve ateşkes için mücadele edilirken Amerika'nın bunu veto etmesi zımnen suç ortağı olduğunu da burada deklar etmiş olduğu Amerika Birleşik Devletleri kendi kendisine. Yani bunu da Haniye canlı yayında az önce çok iyi bir şekilde anlattı. Burada şu da var ki 1900, yani bir de Hamas'ın mücadelesinden bir tanesi de 1993'te 1. Oslo, 1995'te 2. Oslo anlaşmalarıyla 1967 sınırları diye bugün tarihe geçen ve nirengi noktası olarak 1967 sınırları tanınmış bir Filistin kurulması gerekir görüşlerine basamak oluşturan Oslo Anlaşması 1967'ye kadar İsrail'in işgal ettiği zımnen legal hale getirmiş oldu. Bunu Hamas kabul etmiyor. Zaten Hamas'ın Filistin Kurtuluş Örgütü ile karşılıklı birbirlerini tanımış olmalarını Hamas kabul etmedi. Ve buradan da biraz öncekini ekleme olarak unuttuk. Bu Kuvayi Milliye ruhu da buradan gelmektedir. Yani işgal edilmiş ve işgal topraklarını zımnen İsrail'e karşı adeta tanıyan Filistin Kurtuluş Örgütü'ne karşı Hamas karşı çıkmış oldu. Ve bugün de Amerika Birleşik Devletleri Refah'ta yeni bir katliamın yolunu açmaktadır. Bütün dünya, özellikle Türkiye tarafından bu kara harekatının Refah'a yapılması nasıl engellenir gibi mücadeleler verilirken, özellikle Türkiye ve bir avuç dünya, ki Batı buna asla yanaşmıyor. Amerika Birleşik Devletleri harekatın yapılmasını istiyor adeta ve İsrail'e sınırsız destekleriyle bunun bir kez daha orada yeni katliamların olmasını teşvik ediyor gibi görünüyor. Çünkü şu anda resmi rakamlarla 33-34 bin Filistinli şehit edilmiş durumda. 1,5 milyon insan Refah bölgesine sıkışmış durumda ve oraya İsrail girerse, yani amiyane tabirle kuzu sürüsüne kurt dalmış gibi oradaki 1,5 milyon insanın akıbetinin ne olacağı belli değil. Binlerce insan yine katliamlara maruz kalacak. Buna Türkiye olabildiğince işte arabuluculuk ya da garantör devlet yöntemleriyle Türkiye her türlü alternatif sunuyor çeşitli etkinliklerle. Gerek İslam İşbirliği Teşkilatı toplantılarında, gerekse uluslararası kamuoyunda, işte gerekse Haniye ile yüz yüze görüşmesi örneğinde olduğu gibi Türkiye'nin birçok alternatif sürümleri var. Ancak bu mücadeleler karşısında görüyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e hem silah desteği veriyor hem de ateşkesi olmasın diye uğraşıyor. Yani böyle bir durumu dünya kamuoyu ve tarih önünde kayıt altına alınarak tarih Amerika Birleşik Devletleri'nin suç ortağı olduğunu bir kez daha deklar etmiş olacak. 1948'de %55 topraklarının hangi hale geldiğini haritaları gördüğümüz zaman Filistinlilerin nasıl sıkıştığını ve Oslo Anlaşmalarıyla kantonlara bölünerek adeta küçük küçük hücrelere yerleşim birimlerine hapsedilmiş Filistinlileri görmezden gelmek uluslararası kamuoyunda bir ayıbı pozisyonunda ve Türkiye bunlar olmasın diye uğraşmakta, fakat yeterli desteği maalesef ki görememekteyiz. İslam İşbirliği Teşkilatı toplantılarında Türkiye önemli görüşler sundu ama yeteri kadar destek görmedi. Dileriz ki bir an önce aklı selim galip gelsin ve Burada Refah bölgesinde bir harekat olmasın, olursa çok büyük kanlı katliamları maalesef ki dünya seyredecek.
Teşekkürler hocam. İsmail Hocam, İrfan Hocam ateşkese daha yakınım dedi. Daha olası görüyorum dedi. Tabii Haniye isteklerini sıraladı. Mülteciler geri dönecek, İsrail topraklarımızdan çekilecek, ateşkes şartlarını sıraladı. Tabii bir de şunu ekledi. Mısır, Katar, Türkiye, Rusya garantör ülke olsun. Talebimiz bu dedi. Neler söylemek lazım?
Şimdi kimlerin garantör olması gerektiği konusunda Haniye'nin saydığı ülkeler var. Ancak şunu da belirtelim ki Ürdün, Katar, Bahreyn, Irak, Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Kuveyt genel manada bu İran-İsrail karşılıklı birbirlerine hava saldırılarıyla, dronlarla, füzelerle saldırıların başlamasıyla birlikte Amerika'nın baskılarıyla bu saydığım ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarına hizmet edecek şekilde bir araya geldiler. İsrail yanında İran'a karşı adeta Şii hilaline karşı durmak adına ilginç bir şekilde İran'a karşı bu ülkeler Amerika'nın yanındalar. Şimdi böyle bir durumdayken İsrail ve Amerika ile birlikte İran'a karşı toplanmış bu ülkeler Hamas'ın Gazze şeridinin ateşkesinde Hamas'ın yanında dururlar mı? Böyle bir soru işareti çıkıyor ortaya. Buradan bakmak lazım. Buradan hareketle hocam az önce hocalarımızdan bahsedenler oldu orada. İsrail ne kadar saldırırsa saldırsın Filistin halkı özellikle Gazze şeridi üzerinde birlik ve beraberlik içerisinde kenetlenmeye ve dirençlerini sürdürmeye devam etmektedirler. Sayın Erdoğan da buna vurgu yaparak zafer yolunda birlik ve bütünlüğün birlik ve bütünlük içerisinde hareket edilmesi konusuna dikkat çekti. Yani burada ülkeler, bu coğrafyanın İslam ülkeleri İsrail ve Amerika'nın yanında yer alırken Filistin halkının bölünmemesi lazım. Burada Oslo Anlaşması'nın ilerleyen sürecinde Filistinlilerin dirençlerinde bir kırılma olmuştu. Aralarında bölünme oldu. İşte Filistin Kurtuluş Örgütü'nü destekleyenlerle Hamas'ı destekleyenler ve bir kısmı da Fetih taraftarı şekliyle. Çünkü bu Oslo Anlaşması başlangıçta 5 yıl içerisinde iki kesimli İsrail ve Filistin devletinin kurulacağını öngörürken ilerleyen aşamada hem Filistin devleti kurulamadı ve burada Oslo Anlaşması'ndaki maddeleri yerine getirilmedi. Zaten Hamas da en çok buna karşı çıkıyor. Yani direnç ve milli mücadele konusunda özellikle bu konu üzerinde duruluyor. Ateşkes konusunda Kısa zamanda bir ateşkesin olsa bile uzun vadeli olup olmayacağı çok su götürür. Çünkü İsrail'in durmayacağı belli. İsrail 1948'den bu yana her ateşkesten sonra bir vesileyle Filistin topraklarına saldırarak Filistin topraklarını işgal ederek sürekli genişledi. Ve nihayetinde Gazze şeridinde de Filistinlileri adeta yok etme amacıyla hareket ettiğini anlamaktayız. Böyle bir süreçte Orta Doğu'daki İslam ülkelerinin her ne kadar görünüşte Hamas'ın yanında olan, işte Mısır biraz burada açıktan Hamas'ın yanında duruyor görünüyor ama bir taraftan da Amerika'nın yanında. Katar Filistin halkının yanında duruyor görünüyor ama bir taraftan Amerika'nın yanında. Yani böyle ikilemli, çok bileşenli bir denklem var ortada. Böyle bir süreçte ateşkes olsa bile İsrail'in kısa zamanda bir vesileyle bu ateşkesi bitirmek için bahaneler arayacağını tahmin etmek zor olması gerek. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Filistin halkının şu anda sıkışmış olduğu Refah ve Gazze Şeridi bölgesinin Akdeniz açıklarında yoğun miktarda tespit edilen doğal gaz yataklarının olduğu bilinmekte. Bu doğal gaz yataklarının paylaşım söz konusu olacak. Yani burada bir de Doğu Akdeniz bölgesindeki yeraltı kaynaklarının paylaşımının da Filistinlilerin ortak olmaması için İsrail'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bir girişimi olduğu da tırnak içerisinde hatırda tutulmalıdır. Böyle bir süreçte ateşkes çok uzun vadeli olacağını düşünmüyorum. Olabilir mi? Uluslararası kamuoyunu birazcık rahatlatmak açısından olabilir. Ancak hocamız az önce bahsetti. Netanyahu'nun sıkışmışlığı var. Netanyahu 7 Ekim öncesinde evet iç kamuoyunda yolsuzluktan dolayı yargılanırken bir de uluslararası kamuoyunda soykırımcılıkla suçlanmakta ve aynı zamanda kendi halkının da baskılarıyla adeta görevden uzaklaştırılması istenen bir başbakan pozisyonunda. Netanyahu bu savaşta bir şey vardır, hani kazanandan hesap sorulmaz mantığı vardır genel manada iç hukuk açısından. Netanyahu burada kaybetmek istemiyor. Kaybederse komple kaybedeceğini, uluslararası kamuoyunda da kaybedeceğini, Lahey Adalet Divanı başta olmak üzere birçok alanda kaybedeceğini, yolsuzluktan kaybedeceğini bilmektedir. Netanyahu burada İsrail'den ziyade kendi çıkarları adına bu Gazze şeridinde katliam yapmaktan adeta çekinmeyen bir lider pozisyonunda.
Evet.
Evet.
Bir de İsrail kamu kurumlarında son zamanlarda siber saldırılarda artış olduğu yönünde bilgiler var. Ve bunun da arkasında İran olduğu yönde iddialar var. Siber saldırılar pozisyonuyla İsrail kamu kurumlarından soykırımla ilgili bilgi, belge ve dijital materyaller toplamaya çalıştıkları ve dijital mahkemelerle İsrail yetkililerin yargılanması için girişimlerde bulundukları şekliyle farklı bir girişim daha var. Yani bu olay Gazze şeridi adeta buradaki Filistinliler kaderlerine terk edilecek gibi görünse de Türkiye başta olmak üzere bir avuç İslam ülkesi Hamas'ın yanında ve İsrail'e karşı Filistin halkının yanında, Gazze şeridinin yanında olacağı anlaşılmakta. Burada Sayın Haniye bizi savunmaya gelecek olan kesimlere ve ülkelere de açığız manası da buradan kaynaklanmakta. Yani lokal olarak bir girişim olursa, işte Türkiye ya da Mısır gibi lokal birkaç ülkeden girişim olursa savunmaya gelsinler, gelmeler açısından bunu kabul edecekler anlaşılmakta. Yoksa uluslararası bir örgüt şekliyle, bir koalisyon gücü şekliyle Hamas'a yardıma gidileceği yakın vadede olası görünmemektedir.
İrfan Hocam teşekkür ediyoruz. Kemal Hocam teşekkürler. İsmail Hocam çok teşekkürler katıldığınız için. Abdullah Hocam size de teşekkür ederiz. Katıldığınız için iyi geceler dileyelim efendim.
İyi geceler, yayınlar.
Evet.